Bazen, bazen öyle bir an gelir ki etrafın insanlarla doludur. Ama sen kendini uçsuz bucaksız bir çölde yapayalnız hissedersin. Anlatmak istersin. Ama, ama kelimeler boğazında düğümlenir. Neyin var diye sorsalar hiç dersin. Ama hiçin içinde koca bir dünya, binlerce kırgınlık saklıdır. Eğer şu an tam da böyle hissediyorsan gel biraz dertleşelim. Sürekli bir şeylere geç kalmış gibi hissetmekten yorulmadın mı? Başkalarının vitrinlerine bakıp kendi mutfağındaki dağınıklıktan utanmaktan. Herkesin hayatı çok hızlı, herkes çok başarılı, herkes çok tam görünüyor değil mi? Ama kimse, kimse gece kafasına yastığa koyduğunda o boşluğu paylaşmıyor. Kimse o başarıları giderken kaç kez dizlerinin üzerine düştüğünü anlatmıyor. Sen sadece onların son durağını görüyorsun. Kendi yolunun tozuna bakıp üzülüyorsun. Yapma. İyileşmek, iyileşmek doğrusal bir yol değil zaten. Bazı günler çok güçlü uyanırsın. Dünyayı fethedecek gibi hissedersin. Bazı günler ise yataktan çıkmak dünyanın en ağır işi gibi gelir. İkisi de sensin. İkisi de kabulün olmalı. Bir ağaç her mevsim meyve vermez. Bazen yaprak döker, bazen uyur, bazen de sadece köklerini besler. Sen de şu an sadece köklerini beslediğin bir mevsimdesin, unutma. Meyve vermediğin için kendini suçlamayı bırak lütfen. Hayatın sana fısıldadığı o sese kulak ver. Henüz bitmedi diyor o ses, henüz bitmedi. Henüz hikayenin en güzel bölümlerine gelmedik. Yaşadığın acılar, hayal kırıklıkları, hepsi, hepsi şu anki seni sen yapmak için oradaydı. Onlar senin düşmanın değil, senin öğretmenlerin. Şimdi o öğretmenlere teşekkür et ve yavaşça ayağa kalk. Hiçbir yere yetişmek zorunda değilsin. Sadece kendi ritmini bulman yeterli. Motivasyon günlüğümün bu sayfasını bir sözle bitirelim. Karanlıktan korkma. Güneş doğmak için en karanlık anı bekler. Bugün kendine bir iyilik yap ve sadece iyiyim deme. İyi olacağım de. Bu videoyu izlediğin için, burada olduğun için sana çok teşekkür ederim. Unutma, sen çok değerlisin, çok yeterlisin ve gerçekten seviliyorsun. Bir sonraki dertleşmemizde buluşana dek kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere.